Merhaba arkadaşlar, size bugün hassasiyet hassasiyet vereceğim. Yani normal hassas, bildiğimiz hassasiyet ama bayağı iyi bir hassasiyet. Yani böyle rakiplerinize mermi değil A V M atacaksınız, düşünün. T D M klasik için de geçerli. İkisi de vardır. Fark etmiyor yani. Yani bak üç böyle mesela düşün. üç ise böyle altı ne? Bir dakika durun. Şimdi size hassasiyetleri vereceğim. Ama dört x'i de denemem lazım. Evet, dört x kullananlar, ben kullanamıyorum dört x ama bu hassasiyet çok iyi dört x kullananlar için mesela. Şimdi veriyorum hassasiyeti. Siz bakın hele. Temel kontrollerime bakın. Şöyle. Ben böyle kullanıyorum. Gelişmiş kontrollerde çok amaçlı işaret. Yani normal. Kafadan mor ses efekti. Kapatalım hele bakalım nasıl oluyor. Bunu yaparsanız kötü olur. Size tavsiyem budur. Bunu açıyorsunuz. Kapalı olanlar açsın. İsterseniz tabii. Şimdi bak, kaymayı ben genellikle kapatayım. Bakış açısını doksan yapıyorsunuz. Birinci bu doksan, bunu seksen yedi. Bunu ben kafama göre değiştiriyorum. Nişan yardımı kapalı özellikle. Burç otomatik olarak duvar engellemesini kapatıyoruz. Kapalı daha iyidir. Patlayıcı mermi yolunu gösterme diyelim. Bunu siz kafanıza göre yapın. Mesela ben açık. Ben açık kullanıyorum. Şimdi bir kapatıp deneyelim dedim. Şimdi açık kullanalım. Ee, nişan değil. Hı. Patlayıcı mermi yolunu göster. Patlayıcı mermide valla ne oluyor bilmiyorum. Ama siz yine yapın. Kod da vereceğim. Kodu belki kötü olabilir, bilmiyorum.
iki x kullanmıyorsunuzdur zaten. iki x, iki x kullananlar bir yorum atsın da görelim. Şimdi beklenen an geldi. Ben de bu jiroskopla açayım. Ben de jiroskop açılmıyor. Benim cihazımız desteklemiyor ama ben jiroskopsuz oynuyorum. Bu jiroskopsuz için. Şimdi geliyoruz. Bak jiroskop açılmıyor gördüğünüz gibi. Bak şunları şöyle yapın. Bırakıyorum. Bunlar böyle. Özel ayarı da açıyoruz. Bunlar da böyle. Şunları alır mısınız bilmiyorum ama bunlar böyle direkt. Yani hassasiyetler böyle. Bulut paylaş desek bakın. Böyleyim ben. Kopyala ve paylaş. Bakın. Bakın mesela. Mesela bakın. Cihat geliyor. Gördünüz mü? Hassasiyeti yaptım. Bu hassasiyeti kullanırsanız sevinirim. Kullanmasanız da olur. Bu hassasiyet bayağı iyi çünkü. Size kodunu da vereyim. Yazın bir dakika durun. Dört parmak tablet. Yazın, bekliyorum. Tamam. Şimdi görüşürüz.